Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung tablet uygulama durduruldu hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Böyle bir sorun oluştuğunda ilk etapta yapmanız gereken işlem sorun çıkartan uygulamanın verisini ve önverlerini silmek olmalı ve uygulamanın güncellemelerini Play Store üzerinden kontrol etmelisiniz. Aksi durumlarda güncel sürümlerde sorun çıkartabiliyor. Yani burada en son sürüme sahipse Samsung tabletinizde büyük ihtimalle e, uygulama desteklemiyor olabilir ya da tam olarak yeterli miktarda e, alan olmadığı için Samsung tabletinizde uygulama çalışmaz hale gelip durduruldu hatası verebilir. Mutlaka bunları kontrol ediyorsunuz. E, bunları yaptıktan sonra Samsung tabletinizi açıp kapatın ve e, buradaki işleminizi kolaylıkla halledebilirsiniz. E, Samsung tablette hangi uygulama durdurulduysa bu ataklarda, yani ne diyelim e, yapmış olduğu bazen e, atak olabiliyor uygulamaların ve bu da durdurulma sebebi olabiliyor. Mutlaka bunları da kontrol edin. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.